FOREVER GARLİC THYME, antioksidan özellikleriyle tanınan bir bitki olan kekikle kokusuz sarımsak konsantresinin özel bir karışımıdır. Yumuşak kapsüllerin her biri 1000 mg sarımsağa, 5 tanesi ise bir diş sarımsak yemeye eşit değerdedir. Sarımsak ve kekiğin besin olarak yararlarının keşfedilmesi binlerce yıl geriye uzanmaktadır. Milattan önce 1500 tarihine ait eski bir Mısır papirüsünde sarımsağın sağlığa yararlı 22 farklı kullanılışı liste halinde belirtilmişti. Günümüzde ise bunlardan nasıl yararlanıldığını yeni anlamaya başlıyoruz. Örnek vermek gerekirse, araştırmalar sarımsak yemenin vücudu tehlikeli özgür radikallere karşı koruyan ve kan damarlarına rahatlatıcı hücresel sinyaller gönderip kan dolaşımını yükselterek sağlıklı bir kalp için yardımcı olan vücudun doğal olarak sağladığı hidrojen sülfüre, kükürtlü hidrojene destek olduğunu göstermiştir. Çalışmalar, sarımsağın içinde yer alan diğer maddelerin vücudun kendi içinde var olan yağları enerjiye dönüştürmesine yardımcı olduğunu göstermiştir. Sarımsak aynı zamanda vücudun bağışıklık sistemini desteklediğine inanılan eser miktarda germanyum mineralini de içerir. Tanin, fenol ve timol gibi antioksidanlar içeren ve sağlığa yararlı özellikleriyle tanınan bir başka bitki kekiğin ilavesiyle ürünümüz daha da güç kazanmıştır. Potasyum, kalsiyum, magnezyum, B ve C vitaminleri Garlic Thyme içinde eser miktarda bulunan diğer destekleyici besinlerdir.